Merhaba sevgili arkadaşlar. Paragrafta konu, ana düşünce, başlık dediğimiz konuya başlıyoruz. Paragrafta ana düşünce, e, paragrafta çok fazla sorusu gelen konulardan bir tanesi. Ancak paragrafta ana düşüncenin öncesinde paragrafta konu dediğimiz bir bölüm vardır ki kendi başına da soru halinde gelebiliyor. Parçada neden söz ediliyor, üzerinde durulan nedir, hakkında söz söylenen nedir veyahut da direkt konusu nedir şeklinde sorular da gelebiliyor. Paragrafın konusunun belirlenmesi aynı zamanda paragrafta neyden bahsedildiğinin belirleneceği için bizim ana düşünceyi yakalamamız ve bulmamız açısından oldukça önemli, oldukça değerli bir durum. Bizim konuyu bulurken aslında ipucu olarak verebileceğimiz şeylerden bir tanesi şu. İlk cümleler paragrafta her zaman önemlidir. Neden önemlidir? Çünkü bir giriş yapılıyor. Konuya giriş yapılır. Yani kişinin ne anlatmak istediğini vurguladığı ilk cümledir diyebiliriz. Kısacası ilk cümlelerde biz paragrafın konusunu arayabiliriz. Tabii ki bu paragrafların içeriğinde neden bahsedildiğinin ipuçlarını sadece ilk cümleden değil diğer cümlelerden bulmak mümkündür. Ancak neyden söz ediliyor, üzerinde durulan nedir, neyden bahsediliyor sorularında aslında bizden istenen paragrafın konusudur. Mesela paragrafın konusu sevgidir veyahut da insan sevgisidir, hayvan sevgisidir, doğa sevgisidir. Böyle bir genel bir ifadeyi konu olarak söyleyebiliriz. Ama asıl anlatılmak istenen ana düşünce ise farklı olabilir. Ana düşüncelerde konu ifadelerinde genel bir yargı varken ana düşüncelerde kesin bir yargı, bir mesaj, bir ileti söz konusu olacaktır. Şimdi gelelim ana düşünceyle ilgili püf noktalarımız neler? Arkadaşlar paragrafların oluşum şekilleri var. Bunları tüme varım, tümden gelim şeklinde sıralayabiliriz. Paragrafların oluşumlarında eğer paragraf tüme varıyorsa, tüme varmak bütüne varmak demektir. Yani şöyle de diyebiliriz. Parçadan bütüne ulaşmak. Bütün aslında burada ana fikir olarak düşünülebilir. Yani kişinin asıl anlatmak istediği, vurgulamak istediği şey bütünde, yani parçadan bütüne sondadır diyebiliriz. Tümevarım paragraflarında bu ne şekilde karşımıza çıkar sevgili arkadaşlar?
Hani şeklen göstermek gerekirse asıl anlatılmak istenen nokta zirveyi sona saklamıştır. Biz buna tümevarım diyebiliriz. Diğer şekilde tümden gelim paragrafları ise tümden gelim, yani tümden geliyoruz, bütünden geliyoruz. O da bütünden parçaya doğru yönelim söz konusudur. Paragraflarda dikkat ederseniz bir önce ana fikir verilir, sonrasında ise bir genelleme ve açılım söz konusudur. Evet, yaygın bir kanıdır. Paragrafta ana düşünce genellikle sondadır, son cümlededir. Hani o anlatır, konuyu ele alır, işler, düşünceyi geliştirme yollarını, yöntemlerini kullanır. Sonrasında ise asıl fikrini, iletisini sona saklar. Hani astrolistler sonra çıkar hesabında. Biz bunu düşünebiliriz. Ama bu her zaman böyle demek değildir. Önce ana fikrini ortaya koyar, sonra e, detaylandırır, çeşitlendirir veya konuyu genişletir diyebiliriz. Bu tümevarım tümden gelim olmak zorunda değil. Bazen paragrafın bütününde yer alabilir. Hani paragrafları şöyle olay ve düşünce paragrafları olmak üzere de ikiye ayırabiliyoruz. Olay paragrafları, düşünce paragrafları. Düşünce paragraflarında biz bundan bahsedebiliriz. Tümevarım, tümden gelimden bahsedebiliriz. Ama olay paragraflarında hani kıssadan hisse diyoruz biz buna. Bir hikaye anlatılır, bir olay anlatılır ve bu kıssadan hisse çıkarılması istenir. İşte burada ana fikir paragrafın bütününde, içinde e, sindirilmiştir ve bizim de bunu bulmamız, sezmemiz, ortaya çıkarmamız da istenebilir. Yani şeklen paragrafın sonundadır, başındadır, e, ortasındadır veya bütünündedir şeklinde ana fikri söyleyebiliriz. Bu ana fikrin her yerde olabileceği düşüncesini sizde oluşturmak istediğimiz için söylediğimiz sözlerdir. Yoksa sadece paragrafın son cümlesine, ilk cümlesine odaklanmanız ana fikri bulabileceğiniz anlamına gelmez. Şimdi burada konudan bahsetmiştik. Ee, konu ana fikrin bu anlamda bulunmasında, belirlenmesinde çok çok önemlidir. Yani ilgisiz, alakasız bir şey sonuç çıkaramazsınız. Yani konu bu anlamda sevgiyken siz tutup da başka türlü anlayış, hoşgörü şeklinde bir ana fikir cümlesini işaretleyemezsiniz. Dolayısıyla ne yapmanız lazım? Sevgiyle ilgili bir ana fikir bulmanız lazım. Yani şöyle konuya sevgi desek ana fikir ne olacaktır? İnsanlar birbirlerini sevmelidir diyelim. Evet. Bakın bir mesajı var, bir iletisi var. Dolayısıyla da sevgi konuyken insanlar birbirlerini sevmelidir ise bir e, ana fikir cümlesi olacak. Ana fikir cümleleri kesinlik bildirir. Kesinlik vardır. Bir uyarı olabilir. Bir nasihat olabilir. Bu anlamda kural koyabilir, kanun koyabilir. Kişilere böyle keskin fikirler ortaya koyacak ki ana fikir olmuş olsun arkadaşlar.
Ana fikrin bizim için önemli, ana fikri bulmamız için bize yardımcı olacak bazı püf noktalarımızda, ipuçlarımız da söz konusu. Bunların içerisinde şunu söyleyebiliriz. Ee, en bariz olanlardan bir tanesi de bu. Ana fikrin habercisi olan bazı sözler vardır. Neler bunlar? Ee, yani biz bir fikri ortaya koyduğumuzda, fikrimizin ne olduğunu ortaya koyacağımız zaman dikkati çekmek, toparlamak için uyarıda bulunabiliriz. Mesela şu şekilde: böylece, özetle, kısacası. Yani bu ifadeler gördüğümüz zaman da bizim aslında ana fikri yazarın vermeye başlayacağını anlamamız gerekiyor. Böylece, özetle, kısacası gibi yargılar ana fikrin habercisidir. Bunlar haberci. Ee, kısacası bundan önceki ifadeler çıkartılıp sadece bu ifadeleri de eğer ana fikir sorusuysa yönlenebiliriz. Bu kelimelerin kullanıldığı yerler zaten doğal olarak paragrafın sonları oluyor. İşte onun için diyoruz paragraf cümleleri, işte ana fikir cümleleri genellikle paragrafın sonunda olur diye. Ama bir tercih meselesi. Böyle bir şekle, kalıba kendimizi sokarsak bazı sorularda ciddi manada yanılabiliriz. Bu ifadeleri gördüğümüzde ama korkmayabiliriz. Bu ifadeleri gördüğümüzde ana fikri gördüğümüzü, ana fikre yaklaştığımızda rahatlıkla düşünebiliriz. Bir de yazarın bakış açısı. Bu çok önemli. Arkadaşlar, biz kendi açımızla değil, kendi görüşlerimizle değil, kendi kıstaslarımızla yani ölçütlerimizle değil, yazarın görüşüne göre, ölçütlerine göre karar vermeliyiz ve ana fikri o şekilde ortaya çıkarmalıyız. Yani sanatçı ne diyorsa o, kısacası. Hatta yazalım. Ne diyorsa o diyoruz. Bunun üstüne, sanatçının söylediği sözün üstüne bir söz söyleyemeyiz. Eksiğini de fazlasını da söyleyemeyiz. Sanatçı orada neyi anlatmışsa, neyi söylemişse, hani tabiri diğerle şunu söyleyebiliriz. Biz A takımını tutabiliriz. A takımının taraftarı olabiliriz. Ama paragraf B takımını övmektedir. B takımının başarılarından bahsetmektedir. Biz tutup da cevap şıklarında A şıkkını, A takımını öven, A takımının başarılarından bahseden bir cümleyi işaretleyemeyiz. Çünkü orada B takımından bahsediyor. Neyden bahsedilmektedir? Çıkarabilecek sonuç diye sorulduğunda bizim kendi tuttuğumuz takımı değil, paragrafın yazarının tuttuğu takımı dikkate almamız ve onu da işaretlememiz gerekiyor. Bu kadar netiz sevgili arkadaşlar. E, mesaj burada çok önemli. Verilmek istenen mesajın ne olduğunu bizim burada belirlememiz gerekir. Evet, paragrafta ana fikri bulurken bunlara çok dikkat edeceğiz. E, konsantre Konsantrasyonumuzun çok çok iyi olması gerekiyor. Motivasyonumuzun çok iyi olması gerekiyor. Hatırlatmıştık, söylemiştik. Paragraf soruları uyku getiren sorular değildir. Siz uyku halinde paragraf soruları çözdüğünüz için paragraf sorularını görünce otomatikman beyin uyku moduna geçiyor. Dolayısıyla oldukça zinde, oldukça iyi bir şekilde dik oturarak, kendimize güvenerek, motivasyonumuzu da en üst seviyede sağlayarak ana düşünce, yardımcı düşünce, bütün paragraf sorularını rahatlıkla çözebiliriz sevgili arkadaşlar. Peki, bunun üzerinden biz uygulamalarımızı da geçebiliriz. Ana düşünce sorularında bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi de konuyu belirlemekti. Burada zaten e, bu parçada üzerinde durulan düşünceden bahsediyor. Yani bu üzerinde durulan düşünce e, üstünde konuşulan, bahsedilen şey anlamına da geliyor. Hangi konu üzerinde durulmuştur? Bunlara da bakalım. Dijital ürünlerin imal edilmesi fosil yakıt şeklinde başlamış parçamız. Bu parçanın üzerinden gidelim. Dijital ürünlerin imal edilmesi fosil yakıt tüketiminin ilk adımını oluşturmaktadır. Üretilen bilgisayarlar ve mobil cihazlar her gün donanım ve yazılımsal açıdan geliştirildikleri için elektronik atık durumuna düşmektedir. Evet, burada ilk cümleden yola çıkarak ne diyebiliriz? Ee, bizim için önemli olan burada elektronik ürünlerin atık haline getirilmesidir. İlk cümleden çıkacağımız sonuç bu. Altın, gümüş, alüminyum, bakır gibi madenler bu aygıtların ham maddeleri olmakla birlikte dijital çağın yarattığı tüm elektronik atıklarda kurşun, krom, civa, polivinil, klorür, plastik ve de, e, plastik de dahil olmak üzere toksit maddeler ve bromlu alev geciktiriciler bulunmaktadır. Evet, yani bu teknolojik cihazların içerisinde ciddi manada e, değişik, bizim de hiç adını bilmediğimiz ve merak etmediğimiz maddeler varmış. Fakat, şimdi fakata geldik. Bu da önemli bir nokta. Hani şöyle bir özellik vardı bu tarz bağlaçlarda. Eksi, fakat, artı. Eksiye negatif, artıya da olumlu, pozitif diyeceğiz. Veya tersi, artı, fakat, eksi. Şimdi buradaki espri de bu. Bunlar bunlar bulunmaktadır fakat, yani asıl niyetini burada sergilemeye başlayacak. Fakat tüketiciler hiçbir zaman söz konusu kimyasalların ve diğer madenlerin üretim aşamasına ait bir fikre sahip değillerdir. Evet arkadaşlar, biz bulduk. Aradığımızı bulduk. Nedir buradaki ifade? Tüketiciler bu tarz işlerle ilgilenmiyorlar. O aşamadan, hangi aşamadan geliyor, hangi maddeler kullanılıyor, bunları çok önemsemiyorlar. Günümüz insanının sahip olduğu tek şey dokunmatik ekranlı pırıl pırıl temiz aygıtlardır diye de geçmiş. Burada cevap şıklarına bakalım.
Üzerinde durulan düşünce kimyasal maddelerin bilinçsiz bir şekilde kullanıldığı. Bu kimyasal maddelerin kullanıldığından bahsediyor ama bunun bilinçsiz olduğundan bahsetmiyor. Teknolojik ürünlerin yapımında değerli madenlerin kullanıldığı. Burada madenlerin değerli olmasına vurgu yapılmamış. Altın demiş, gümüş demiş, alüminyum, bakır demiş ama niçin kullanılıyor, ne kadar oranda kullanılıyor bunlara da değinmemiş. Teknolojik ürünlerin üretim aşamasının bilinmesi gerektiği şeklinde söylenmiş. Burada aşamalarından ve bilinmesi gerektiğinden dem vurulmamış. Elektronik aletlerin ekolojik dengeyi bozduğundan bahsetmiş. Ekolojik dengeden bahsetmemiş. Ama altında çizmiştik. Tüketicilerin dijital aletlerin üretilme sürecini bilmek yerine onları kullanmaya odaklandığı pırıl pırıl temiz aygıtlarımız var diyor. Bu yüzden cevabımıza C şıkkı diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, ana düşünceyle ilgili bir soru daha çözelim. Asıl anlatılmak istenen diyor ki ana fikrin e, sorulduğu soru tiplerinden bir tanesi de budur. Asıl anlatılmak istenen diyor. İstifçilik psikolojik bir davranış bozukluğudur. İşe yarayan veya yaramayan eşyayı biriktirmek olarak tanımlanır. Bu hastalığa yakalananlar eşyalardan bir çırpıda kopamazlar. Maalesef günümüzde var. Tüketim çılgınlığıyla beraber insanların bu tarz cihazlara kolayca sahip olmaları, eşyalara kolayca sahip olmaları en azından bunu tetikliyor veyahut da besliyor diyebiliriz. Evet. Bu hastalığa yakalananlar eşyalardan bir çırpıda kopamazlar. Koleksiyonculuk ise belirli bir düzende değerli eşyaların biriktirilmesidir. Aslında burada bir karşılaştırma da söz konusu. İstifçilik ve koleksiyonculuk karşılaştırılmıştır. Peki istifçilik sendromunun bir çeşidi olarak görülüyor. Ancak koleksiyoncular bir davranış bozukluğu sergilemez. Yani çöpten bulduğu bir eşyayı vitrinine koymaz. Bu bakımdan koleksiyonerler genellikle maddi değeri olan eşyaları biriktirir. Fakat sadece ticari beklentilerle koleksiyonlar oluşturulmaz. Daha çok hobi için yapılan bir etkinliktir ve koleksiyoncular neyi niçin biriktirdiklerini iyi bilirler. Burada asıl nihai nokta aslında e, koleksiyoncuların istifçilikle karıştırılmaması gerektiği, onlardaki bayağılık, banallık veyahut da şöyle söyleyeyim bir hastalık düzeyinin koleksiyoncularda olmadığından bahsediyor. Burada verdiği mesajın bu olduğunu söylememiz lazım. Arkadaşlar, ana düşünceyle ilgili size şöyle bir taktik de verebilirim. Nasıl olur? Bu soru üzerinden gideceğiz. Ee, bir soru, bir testi alın. Paragraf testi, ana düşünce testi olmak üzere ana düşünce olması lazım. Ee, sekiz tane soru var diyelim. Yani bir sayfada dört tane soru var diyelim. Hepsinin şöyle ne yapabiliriz? Cevap şıklarını kapatalım. Elimizde, kitabımızda kapatalım, yok sayalım. Ondan sonra da okuduğumuz parçalardan çıkaracağımız sonuçları, daha doğrusu ana fikir cümlelerini yazalım. Birer cümle halinde parçayı ana fikir olarak yazalım, özetleyelim. Bizim yazdığımız cümleyle cevap şıkkı örtüşüyor, eşleşiyorsa veya ne kadar örtüşüyor, eşleşiyorsa biz bu işi o kadar iyi biliyoruz demektir.
Veya ikinci yöntem de şu olabilir. Biz direkt bize verilen sorunun birkaç testi bunun için feda edebiliriz. Kitaplarımızda, soru bankamızda oldukça fazla bu tarz soru var. Ne yapabiliriz? Bunları alalım şöyle güzelce. Cevap şıklarına bakalım. Bu sorunun cevabı E şıkkı. Diğer bütün soruların sadece cevap şıklarını. Cevap şıkkı olan cümleyi okuyalım. Sonrasında da bu cümlenin ana fikrin bu paragrafta nasıl çıktığına bakalım. Bu testleri feda etmek gibi gözükse bile arkadaşlar bizim çok çok işimize yarayacak. Birinci basamakta parçayı alıp kendimiz cümlemizde ana fikir olarak cevap şıklarına bakmadan ana fikri yazalım. Cevapla karşılaştıralım. İkinci olarak cevapları işaretleyip ana fikri okuyup parçayı okuyalım ve karşılaştıralım. Üçüncü hamlemiz ise normal soru çözmek olsun. Net bir şekilde bizim bakış açımızı değiştirebilir arkadaşlar. Teorikte istifçiliğe benzer görünse de aslında bundan farklı bir durum olduğu anlatılmak istenmektedir koleksiyonculukla ilgili olarak. Yani tamam, bilgi olarak aynı gözükse bile arada farklar var. Neymiş? Bir kere davranış bozukluğu değilmiş. Bir kere vitrine koymazmış. Onun haricinde bir hobiymiş. Parasal bir değeri veyahut da amacı söz konusu değilmiş şeklinde sıralayabiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, ana düşünceyle ilgili bilmemiz ve yapmamız gerekenleri bu şekilde sıralayabiliriz, sınıflandırabiliriz. Şimdi gelelim paragraftaki yardımcı düşünceleri bulmaya. Paragrafta yardımcı düşünce nasıl bulunur, ne şekilde yapılır? Arkadaşlar, yardımcı düşünce, e, ana düşünceden bahsetmiştik. Ana düşünce bir paragrafın bir tane ana düşüncesi olur. Ana fikri olur. Yani aa, şu da ana düşünce, bu da ana düşünce olmaz. İkili, üçlü ana düşüncesi olan paragrafa rastlayamazsınız. Bir konu, biliyorsunuz söylemiştik. Ö S Y M'de paragraflarda bir konu, bir tane de ana düşünce olur. Ama iş yardımcı düşünceye gelirse değişir. Arkadaşlar, yardımcı düşünce paragrafın içinde dört tane olabilir, beş tane olabilir, altı tane olabilir. İstediğiniz kadar yardımcı düşünceye yer verebilirsiniz. Çünkü yardımcı düşünce ana düşünceyi destekleyen, ana düşüncenin ortaya çıkarılmasını sağlayan payanda düşüncelerdir. Yani desteklerdir. Ve ana düşünce soruları olumsuz soru kökleriyle karşımıza çıkar. Değinilmemiştir, çıkarılamaz, söylenemez, verilemez, yoktur, ulaşılamaz şeklinde olumsuz soru kökleri vardır. Bizim ana düşünceyi bir tane bulduk, bulduğumuz halde yardım düşünceyi dört tane buluyorsak sadece yardımcı düşünceyle ilgili sorularda hangisi çıkarılamaz? Burada olduğu gibi değinilemez şeklinde olur. Şunu da söyleyeyim.
Cevap şıklarında mesela yardımcı düşünce ile ilgili A şıkkında ana düşünceyi verebilir, diğer şıklarda yardımcı düşüncelere de yer verebilir. Yani yardımcı düşünce sorularında veya bu tarz sorularda sadece yardımcı düşünceler olur demiyoruz. Ana düşünceyi de hesaba katmak lazım. Bir tanesi de yoktur, çıkarılamaz, alakasız bir şık olabilir. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Yardımcı düşünce ile ilgili soruları çözerken. Bunun dışında arkadaşlar yardımcı düşüncede değinilmemiştir, çıkarılamaz, varılamaz ifadesi var ya. Size bir taktik vereyim. Genelde sıkıntımız neydi bizim? Paragrafın başını okuyoruz, sonuna gelince de unutuyoruz şeklindeydi. Bunun için taktiğimiz şu. Bu konuda tabii ki meleke kesbetmeniz lazım. Yani çok hızlı olmanız, pratik yapmanız gerekiyor. Hızlı okumanız, anlayarak hızlı okumanız. Bu konularla ilgili sadece yardım düşünceyle ilgili de çok soru çözmeniz gerekiyor. Parçala, böl, yok et şeklinde gidebiliriz. Ee, hatırlarsınız ana düşünceyle ilgili şunu söylemiştik. Bir parçayı okuyun, ana düşüncenizi kendiniz yazın. Cevap şıklarına bakmadan demiştik. Aynı durum burada cümle cümle halinde olacak. Cümleyi okuyup özetleyeceksiniz. Misal, birinci cümleyi okudunuz. Oradan çıkardığınız sonucu çok kestirme, kısa bir şekilde ister kağıdınıza yazın, ister beyninize yazın. İkinci cümleyi okudunuz. Aynı şekilde özetinizi yapın. Üç, dördüncü cümleyi okudunuz. Yine özetinizi yapın. Son cümleyi okudunuz. Özetinizi yapın. Misal burada tam dört tane biz düşünce çıkardık. Bakın dikkat edin, iki cümleden bir yargı da çıkabilir. Bir yargıdan iki üç tane de düzeltiyorum. Bir cümleden birkaç yargıda birkaç düşünce de çıkabilir. Siz oradan ne çıkarabiliyorsanız, ne anlıyorsanız onları burada zihninize yazmanız gerekiyor. Bu şekilde okursanız yardımcı düşünce soruları sizin için korkulan sorular olmaz. Şimdi böyle yaptık. Sonra ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Şıklarla eşleştireceğiz. Çok enteresan bir şekilde birçok soruda bunu gördüm. Çıkmış sınav sorularında. Misal, yani çok ütopik gelmesin size. Birinci cümleden A şıkkını, ikinci cümleden B şıkkını, üçüncü, dördüncü cümleden D şıkkını, son cümleden de E şıkkının çıktığını görebilirsiniz. Bazen cümleler, yani parçadaki cümleler cevap şıklarının eşleştirmeleri sıralamalı da olabilir. Tabii karışık da olabilir. Kitapçık türüne göre de zaten biliyorsunuz şıkların yerleri de değişiyor. Cevap C şıkkıdır. Hangisi çıkarılamaz, varılamaz sorusuna verilecek cevap bu olmalı diyoruz. Peki bununla ilgili de ne yapacağız? Bir örnek soru çözeceğiz. Diyor ki bu parçada aşağıdaki yargılardan hangisine varılamaz? Varılamaz dediğine göre varılabilirleri bizim ne yapmamız lazım? Hemen bulmamız lazım varılabilirleri.
Yazı yazmakta zorlanma durumu eleştiriyle sıkı sıkıya ilişkilidir şeklinde başlangıcı yapmış. Parçayı okumamız gerekiyor. Paragrafı okumadan çözmemiz mümkün değil. Eleştiriyle kurduğu ilişki yazarın edebiyatla kurduğu ilişkiyi bariz bir biçimde gösterir. Şimdi ne yapalım? Şu cümleden çıkaracağımız sonuca soru işareti. Parça parça gideceğiz dedik ya. Demek ki kendi zihnimizde bunu hızlı bir şekilde özetlememiz lazım. Eleştiriyle kurduğu ilişki yazarın edebiyatla kurduğu ilişkiyi bariz biçimde gösterir. Demek ki edebiyatı ne kadar e, tanıyor, seviyor, algılıyorsa eleştiriyi de o kadar tanıyor, seviyor, algılıyordur. Yani edebiyatı çok iyi biliyorsa, edebiyatı çok seviyorsa eleştiriyi de bilmeli ve sevmeli şeklinde bir yorum yaptım. Devam edelim. Bu ilişkiyi kuramamış olanlar da var. Tamam, çok bariz. Demek ki edebiyatçıların içinde bu ilişkisi olmayanlar da var. Sonra yazdıklarına küsüp yazma serüvenleri ağırlaşanlar asıl nedenin eleştiriden yoksun kalmak olduğunu çoğu kez anlamadan kederlenip dururlar. Şimdi burada e, eleştiriden mahrum kalmak, bakın mahrum kalmak diyoruz. Yani iyi, güzel olan bir şeyden yoksun kalmaktan bahsediyoruz. Dolayısıyla eleştiriden mahrum, e, mahrum kalan sanatçıların yazdıklarına küstüklerinden bahsediyoruz. Ama bunun da sebebinin eleştirilmemek olduğunun farkına bile varamazlar diyor. Evet, bu yorumu da yaptım. Devam ediyorum. Bir edebiyat düşüncesinin anlamından uzak duran yazarları bir süre sonra merak etmiyorum. Evet. Artık benim için yazarların bir edebiyat düşüncesinin anlamından uzak duran yazarların bir anlamı kalmadığını vurguluyor. Herkes de aynı biçimde yazmak, popülerleştikçe yenilik arayışıyla ilişkiyi kesmek, kimsenin ilgilenmediğiyle ilgilenmemek, uzmanlaşmanın değerini tanımamak, bulunduğu yerden hoşnut olmak. Aslında burada neyi söylüyor? Yerinde saymak, belli bir noktaya gelip artık kendini geliştirmemek, yaratıcılığını köreltmek, inovasyonu sonlandırmak anlamlarına geliyor. Bakın bunları ben okurken yorumluyorum, yorumlamalıyım, yoksa koparım, motivasyonum düşer, soruyu anlamam. Bunlar edebiyatın dışındaki sıradan hayatın değerine sıkışıp kalmanın yol açtığı arızalar ve bütünü de edebiyatın dışında aslında. Eğer böyleyseniz edebiyatla bir alakanız yok diye tamamladım. Paragraf tamamen beynimde, avucumun içinde. Şimdi cevaplara bakalım. Yazı yazmakta zorlanma durumu eleştiriyle sıkı sıkıya ilişkilidir. Evet. Yazı yazmakta peki bunu nereden çıkabiliriz? Yazdıklarına küsüp diyor. Buradaki mantıktan yola çıkacak olursak A şıkkı buradan çıkabilir. Edebiyatta kurulan ilişkinin en belirgin göstergesi eleştiriye bakış açısıdır. İlk cümleden bu çıkıyor. Evet, buradan da onu yakalayabilirsiniz. Yaşamın sıradan akışı içerisinde çaresiz kalan edebiyatçı için eleştiri bir yol göstericidir.
Burada e, aslında şu cümleden de yola çıkabilir. E, sıradan hayatın değerlerine sıkışıp kalmanın yol açtığı arızalar ve bütünü de edebiyatın dışı aslında. Buradaki ifadeye bakalım. Bir soru işareti, yol gösterici olması biraz tuhafıma gitti. Çünkü rehberlikten bahsetmiyor. Eleştirinin bu özelliğinden bahsetmiyor aslında. Popülerliğe ulaşan edebiyatçıların geneli yenilik düşüncesinden koparlar. Popülerleştikçe yenilik arayışıyla ilişkiyi kesmek ifadesinde hemen D şıkkının çıktığını söyleyebiliriz. Herkesin ilgilendiği şeylere ilgi göstermek sıradanlaşmanın sonuçlarından birisidir. Buradaki ifadede yine devam ediyor. Herkes de, bakın burada ne diyor? Herkes de aynı biçimde yazmak popülerleştikçe yenilik arayışları ilişkiyi kesmek, kimsenin ilgilenmediğiyle ilgilenmemek. Ne demek bunun tersi? Herkesin ilgilendiğiyle ilgilenmek. Dolayısıyla sıradanlaşmanın sonuçlarından biridir. Sıradan hayatlardır diyoruz. Buradan da o çıkıyor. Cevabımız da C şıkkı. Evet, gördüğünüz gibi parçaları bu şekilde biz birleştirdiğimizde, eşleştirdiğimizde doğru cevabı da bulabiliyoruz. Arkadaşlar paragrafta soruya karşılık gelen cümleyi bulma dediğimiz bir soru tarzımız da var. ÖSYM'nin yine sorduğu sorulardan bir tanesi bu. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir diyor. Buradaki püf noktası şu, her zaman olduğu gibi. Bizim için ilk cümle çok önemli. İlk cümle konudan, ana fikirden bize ipuçları vereceği için, izler taşıdığı için oldukça önemli. İlk cümle, neden ilk cümle diyoruz? Aynı şey soru içinde olabilir. Yani ilk cümle bize hangi soruya karşılık verildiğiyle ilişkin ipuçlarını sağlayabilir. Bakalım. Sinema benim için bir muamma. Filmler bana kendim hakkında, insanlık hakkında çok şey öğretti. Bazen uzun zaman iyi bir film görmediğimde ya da kendimle ilişkim koptuğu zaman da umutsuzluğa kapıyorum, kapılıyorum diyor. O zaman film seyretmekte, yapmak da boş geliyor. Ama, bakın ama bağlacı önemli. Kendisinden önce ve sonra gelen yargıları bağlıyor. Amadan daha sonra gelene bakmak çok daha iyi. İyi bir film gördüğümde umutlanıyorum, heyecanlanmam böyle oluyor. Yoksa güzel bir hikaye buldum, bundan iyi film olur diye bir şey olmuyor. Hayatın benim için bilinmeyen muğlak, karanlık taraflarında dolaşmaya çalıştım. Bu yüzden öğrenmek zorunda hissettiğim, kendimi zayıf hissettiğim meseleler üzerinde film yapmaya çalıştım. Arkadaşlar, buradaki gördüğünüz gibi ama bağlacından sonra devam ediyor ve bu yüzdene geliyor. Bu yüzden de sebep. Ve demiştik ki ana fikrin habercisi sözlerden bir tanesi bu idi. Öğrenmek zorunda hissettiğim, kendimi zayıf hissettiğim meseleler üzerinde film yapmaya çalıştığımda e, meseleler, hangi meseleler ve niçin film yaptınız diye bir soru sorulmuş ki o da D şıkkında var. Filmlerinize daha çok hangi konuları tercih edersiniz diye de bir cevabın karşısında duran bir soru söz konusu. Cevap D şıkkıdır diyebiliriz. Peki bunun dışında bizim Bir de paragrafta başlık bulmaya ilişkin soru modelimiz var. Çok sık sorulmuyor, onu size söyleyeyim. Yani paragrafta başlık dediğimiz konu Ö S Y M'nin artık çok e, önem verdiği konulardan bir tanesi değil ama tekniğini, taktiğini bilmemiz lazım. Bir kere e, paragrafta başlığın püf noktası şudur. Püf noktasında dikkat edeceğiniz şey bir bölümünü değil. Bu çok önemli. Bütünü kapsar. Evet. Paragraf bir bölümünü değil, bütününü kapsamalıdır. E, paragrafı bütüncül olarak değerlendirmek lazım. Paragrafın içinde yani yardımcı düşünce ve ana düşünceyi hatırlayalım. Yardımcı düşünceyi de görmüştük. Paragrafta bir yardımcı düşünceden esinlenerek çıkarılan ifade kesinlikle başlık olamaz. Buna da çok dikkat etmemiz lazım. Bir örneğimiz var. Bunun üzerinden gidelim. Başlığı da bu şekilde halledelim. Çırak gözünü fırçadan kıl kadar ayırmıyordu. Buna rağmen yüzü gözü boya içindeydi. Ustanınsa parmaklarında bile boyadan eser yoktu. İki günlük işi yarım günde yapıp gittiler. Şunu tamamlayalım. Peki en uygun başlık diyor. Ben yazayım, siz kararınızı verin. Beceriksiz çırak başlık olabilir mi? Marifetli usta başlık olabilir mi? Dikkatli çırak başlık olabilir mi? Hızlı, iki günlük işi yarım günde yapıp gittiler ya. Hızlı usta ile çırağı başlık olabilir mi? Beceriksiz çırak dersek marifetli usta nerede? Marifetli usta dersek beceriksiz çırak nerede? Usta bakın kıl kadar ayırmıyordu. Çırak çok dikkatli ama burada usta nerede? Tamam, usta ile çırağı diyeceğiz ama bunların sadece hızlı olmasından mı bahsediyor? Evet. Demek ki bunlar bütüncül olarak bütün parçayı kapsamadığı için başlık olamaz. Ama şöyle diyebiliriz. Usta ile çırak. Bütün hepsini kapsıyor arkadaşlar. İşte başlık olabilir. Cevabımız da E şıkkıdır.